Ya.
Çık çık.
Bıktım ya bunların hepsinin Allah bin belasını versin.
Bekle ben hile bulacağım. Hile şimdi. Hile nasıl olur?
Çık çık sen de çık.
Hile nasıl olsun görsünler amına kodum. Bekle bekle.
Çık sen de çık.
Bana da at sonra. Bana da at abi. Ben de indireceğim.
Daha ne sen de çık daha ne çık.
Bakın Ali abinin psikolojisi bozulmuş. Ulan adamın KD'si düşsün. Dur şimdi bir hile. Hemen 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 hemen.
Daha oyunun başında belli etti zaten hile olduğunu. İlk TK'sından belliydi zaten. O da onlara kaldı yani haberin.
O da benim.
Doğru senin o da. Abi dur dur. Bunların TS'si varmış. Gidelim mi Selim abi?
Hı? Hey lan. Mesele ne amına koyayım?
TS'leri var. Vereyim gidelim mi? Küfredelim. Abi veriyorum yazsana.
Ya siktir et ya. Banlarlar.
Ya vereyim yaz Allah aşkına yaz gidelim ya.
Ya banlayacaklar ya.
O adam gibi konuşalım gidip ya.
Boşu boşuna uğraşmayalım. Ya sikerim yenilmişimizi yenildik ya. Daha ne gidip konuşacağım amına kodum çocuklarıyla.